Merhabalar.
Hatta yuvalardan da Şimdi yuvarlarsa da
Bugün ormana geldim. Böyle bir yoldayım. Yolu göstereyim size. Böyle bir yer. Tam 2 saat yürüyor. Tam söz. Dayısı. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Arkadaşlar nedense böyle giriş kapıları gibi benzer bir şeyler var. Bakın. Bakın. Şöyle bir şey var. Bayağı ürkütücü. Bakın orada mağara gibi bir şey var. Şurada. Dur bakın. Sanki bu mağara. Şurası var ya. Tam şura. Orada mağara gibi bir şey var. Bilmiyorum. Buradan sonra çöp şiş yemeye gideceğiz. Ailemle. Çok ürkütücü. Sesleri duyuyorsunuz. Kuş sesi falan var. Arkadaşlar düşünsem düştüğünüzü. Ölürsünüz vallahi. O ses ne? Arkadaşlar şu an garip bir ses duyuyorum. Çok ürkütücü. Görüşmek üzere. Bay bay.